Kapatın gözlerinizi ve karanlığı seyredin. İşte böyle bir gece. Mekke'de bir gece. Yorgunluk havada, gariplik suda. Simsiyah bir sessizlik. Uyku bile uykuda. Kabe'nin hatim kısmında yanı üzere yatan biri var. Yıl hüzün yılı. Ebu Talip yok. Yıl hüzün yılı. Vefakar eş Hatice-tül Kübra yok. Kabe'nin hatim kısmında yanı üzere yatan biri var. Teselli arayan kalp, hüzünle çarpan kalp, onun kalbi. Ve ayak sesleri. Yıldızlar ışıldıyor. Bu ayak sesleri göklerden yol veriyor yıldızlar. Semadan inenler var. İzin verseydi Allah, kainat inerdi yere. Çünkü Kabe'nin hatim kısmında yatan Sultanı Levlak'tır. İzin verseydi Allah, alemler inerdi yere. Ama emir yalnız Cebrail'e ve yalnız Cebrail iner yere. Kalk ya Resulallah.